Efendim, Hedef TV olarak sektörün nabzını tutmaya devam ediyoruz. İş hayatının, iş dünyasının, sanayicinin bu konuda görüşlerini alıyoruz. Birazdan bölgemizin önemli sanayi kuruluşlarından, iş adamlarından röportajlarımız olacak. Efendim, Gebze Ticaret Odası Başkanı Sayın Nail Çiler'le beraberiz. Sayın Başkan, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. İş hayatının şu anki içinde bulunduğu durumla ilgili kısa bir değerlendirme yapar mısınız lütfen?
Teşekkür ederim. Ben de sizlere iyi yayınlar diliyorum. Biliyorsunuz bizim bölgemiz sanayi, endüstri, ticaret konusunda çok etkin bölgelerden biri. Zaten bugün de ihtisas bir OSB'de, GEPKİM'de buna tanıklık etmek için geldik. Değerli yönetim kurulu üyemiz Ercan Bey'in açılış töreni var bugün. Ona hem hayırlı olsuna geldik hem de bir motivasyon bu. Yani hem çalışanlara hem de iş sahiplerine muhakkak bizim böyle enerji vermemiz lazım. Şimdi Covid-19'u yaşadığımız bugünlerde tabii küresel bir salgın var. Bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de ekonomiyi etkiliyor. Ama bugüne kadar bizde sanayi kollarında çok büyük bir daralma yok. Bugünden sonra belki bazı sektörlerde ham madde sıkıntısı olabilir. Bunu da aşacaklarını tahmin ediyorum. Bir diğer konuya baktığımız zaman Covid-19'da bu OSB'lerde istihdam sayısı 5000'den fazla artmış. Bunlar sevindirici bir şeyler. Biz tabii Covid-19'da bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde hazırlıksız yakalandı. İlk dönemde bir panik yaşandı. O paniği yerel yöneticiler, kamu yöneticileri, devlet büyüklerimiz çabuk atlatmamıza neden oldu. Bazı paketler açıklandı tacir, tüccar, sanayici için hem de çalışanlarımız için. Onlar bizi sevindirdi. Tabii bu süreçte ilk önce kurum içinde dikkat etmemiz gereken kurallar var. Hem kendi sağlığımız hem çalışanlarımız için. Sonra dışarıda bulunduğumuz toplumda muhakkak bunlara herkesin bu kurala uyması gerektiğini söylememiz lazım. Bu süreçte Covid-19'u atlatacağız. Tabii bu süreçte kaybettiğimiz çok değerli bilim insanları var, arkadaşlarımız var. Bütün dünyada kaybettiklerimizi rahmetle anıyorum. Allah bir daha böyle kötü şeyler göstermesin hem ülkemize hem dünyaya. Covid-19'u atlattıktan sonra tabii son günlerde biliyorsunuz politika faizlerindeki artışlar, bazı artışlar ister istemez de bir olumsuz etkiledi, bir ivme var. İnşallah Covid-19'u atlatırız ama eğer bu faiz lobisinin önüne geçemezlerse sanayici, tacir, tüccar bayağı sıkıntı yaşayacak. Onu da buradan söylemek lazım. Bundan sonra kendi kaynaklarımızı kullanmaya çalışacağız. Covid-19'un götürüleri var ama ekonomik olarak, teknolojik olarak getiriler de var. Teknolojiye dönmemiz lazım. Hibrit çalışma modelini bazı firmalar seçti, seçmede devam ediyor. Bunlar ilerisi için umut verici. Ben hem ülkemize sağlık, Huzur dilerken bütün dünyaya da sağlık diliyorum. İnşallah bir önce atlatırız, normale döneriz. Bazen normalleşmeyi yanlış anlıyoruz. Onlara da dikkat etmemiz lazım. Herkese sağlıklı, mutlu, hayırlı işler temenni ediyorum. Sizi de bu Hedef TV'de görmek beni mutlu etti. Yayınlarınızı izlemeye çalışıyorum fakat sizin saatleriniz çok bana uymuyor. İnşallah uygun olan bir zamanda ben de izleyeceğim. Sizleri de tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sayın Başkan, çok teşekkür ederiz. Aslında bir sürü soru vardı. Bize soru bırakmadınız. Hepsini kısadan cevapladınız. Şunu söyleyeyim. Sıkıntı tüm dünyada var. Sadece Türkiye'de değil.
Tabii. Global.
Sanayicinin, tacirin, tüccarın 6 ay sonrasını nasıl görüyorsunuz? Nasıl olmalı?
Şimdi şöyle, bu bir küresel sıkıntı. Sadece Türkiye'yi değerlendirmemek lazım. Bütün dünyanın şu anda birlikte olup bu virüsle savaş ettiği bir dönem. Bunu da kabul etmek lazım. Bu arada çok bir arada olmamız gereken, güçlerimizi birleştirmemiz zaman biz Covid-19'u atlatırız. Sanayi rakamlarına baktığınız zaman bu bölge ülke ekonomisine katkı sağlıyor. 65 ilin toplamından fazla ihracat yapıyoruz. 78 il kadar vergi veriyoruz. Burası endüstrinin başkenti, sanayinin aynı zamanda teknolojinin başkenti yolunda da ilerlemeye devam ediyor. Rakamlar bunu söylüyor. Tasarım merkezleri, Ar-Ge merkezleri, bir sürü devlet yatırımı öncelik alan bölgelerden biriyiz. Bizde fazla bir değişiklik yok. İnşallah bu süreç kısa sürer. Bu arada üretim yapan merkezler teknolojiye, altyapılarına hazırlıklı girecekler. O süreci biraz çabuklaştıracaklar. Ben onlara şimdiden başarılar diliyorum. Yapay zeka hayatımızda olduğu gibi işimizde de var. Her şeyde var. Ondan dolayı yapay zekayı kullanmamız lazım diye düşünüyorum.
Sayın Başkan, şimdi Covid sürecinde 5000 civarında OSB'lerde istihdamın arttığını söylediniz. Bu aslında çok büyük bir başarı. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi burada teknolojik altyapısını çabuklaştıran firmalar daha çok iş gücüne de ihtiyaç duyuyorlar. Burada imalat sanayileri var biliyorsunuz. Bazı iş kollarında hibrit çalışma modeli dediğimiz esnek çalışma modeli olsa bile imalat sanayinde bunu sağlamak mümkün değil. İnsan gücü lazım, insan emeği lazım. Ondan dolayı bu emekçi kardeşlerin sayısı arttı. Bir de devletin teşvikleri var tabii. Onun da etkisi var.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Sayın Başkan. Evet, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Yaşar Çakmak'la birlikteyiz. Sayın Başkan, siz de sektörün içindesiniz. Sanayinin, üretimin, istihdamın şu anki durumu nedir?
Şunu söyleyeyim, pandemi bütün dünyada sektörü, ticareti, ekonomiyi etkiledi. Birçok alanda olumsuz etkiledi ama Türkiye'de hamdolsun özellikle sanayi sektöründe durumumuz çok iyi. Bunu nereden biliyorum? Daha henüz geçtiğimiz haftalarda eski Başbakanımız, Meclis Başkanımız Binali Yıldırım'ı burada misafir ettik OSB başkanlarıyla. Orada bütün OSB yöneticileri Fabrika sahipleri ile hatır sayılır ciddi bir toplantı yapıldı. Gözlemlerimiz şu, yani fabrika sahiplerimiz, sanayicilerimiz iş yerlerini büyütmek istiyor. Yurt dışına ürünlerini tanıtmak istiyor. Hatta mesela gelen taleplerden bir tanesi efendim yurt dışına gönderdiğimiz efendim tanıtım için, fuar için, ürün teslimatı için elemanların aşısının erken vurulması. İş yerini büyütmek için belediyeden yeni baştan imar izni alınmaması, konteyner bulmada sıkıntı. Bu şu demek, yani ihracat yapıyoruz ama uluslararası ticaretteki azalma dolayısıyla gönderilen konteynerler geri gelmediği için geçmişte 2000 dolar civarında olan konteynerlerin 6-7 bin dolarlara kadar çıktığından bahsettiler. Buna rağmen ihracat devam ediyor. Bu şunu gösteriyor. Elhamdülillah sanayi yönünden aslında hiçbir sıkıntımız yok. Çarklar dönüyor. Böyle de olması da lazım, dönmesi de lazım. Yani eğer biz hani koronanın bizi öldürmesinden korkarsak bu sefer ekonomi bizi öldürecek.
Şimdi Ticaret Odası Başkanımız sizden önce buradaydı. Korona sürecinde 5000 çalışan sayısı arttı OSB'lerde dedi. Bunu siz neye bağlıyorsunuz?
İşte yani bu artan ticarete bağlı. Özellikle Uzak Doğu'dan Avrupa'ya olan talepler tamamen bizim ülkemize kaydı. Yani bunu fuarlardan da gözlemliyoruz, duyuyoruz. Bu ülkemiz için sevindirici bir gelişme. Yani hiç şüphesiz birçok alan olumsuz etkilendi ama sanayi yönünden durumun iyi olduğu anlaşılıyor.
Siz aynı zamanda yeminli mali müşavirsiniz. Şu anda Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilisiniz ama yani işin bir boyutu da ekonomiyle ilgili aslında. Sizin asıl mesleğiniz.
Bu toplantıdan sonra da MÜSİAD Gebze Şubesi'nin yönetim kurulu toplantısına geçeceğiz. Saat 3'te onlarla beraber olacağız. Onlarla da ekonomideki gelişmeleri konuşuyor olacağız. Birkaç gün evvel de Kocaeli Şubesi'nin MÜSİAD'ın genel kurulu vardı. Oraya katıldım. Şehrimiz birçok uygulamasıyla sadece Türkiye'ye değil dünyaya örnek olabilecek potansiyele haiz. Bunu devam ettirmemiz lazım. Birçok yeniliği, yeni yatırımları vesaireyi burada yapmamız lazım. Pandemiyi asla bahane edemeyiz. Hiç şüphesiz pandemide bütün kurallara uymamız lazım. Çok ağır bir şekilde devam ediyor. Ülkenin büyük bir kısmı haritada kızarmış durumda. Süratle maviye dönmemiz lazım. Ama şunu da üstünü basa basa söyleyeyim. Pandemiyi bahane ederek kesinlikle ve zinhar faaliyetlerden geri durmamamız lazım.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Gebze Spor eski başkanlarından Sayın Yusuf Öztürk'le beraberiz. Yusuf Öztürk aynı zamanda bölgemizde iyi bir iş adamı, sanayici. Efendim ticaretle ilgili, sanayiyle ilgili sıkıntılar nedir? Şu anda nasıl gidiyor iş hayatı? Değerlendirir misiniz kısaca?
Vallahi şimdi sıkıntılar çok şükür vallahi işlerimiz iyi, Allah'ıma şükürler olsun yani.
Allah daha iyi etsin.
Bir sıkıntımız da yok ama tabii ki genel bir baktığınız zaman genel bir sıkıntı var. İnşallah bu açıklanan şeylerle beraber güzel olacak diye ümit ediyorum yani inşallah.
Siz inşaat sektöründesiniz.
Güzel olacak yani.
Sektörün şu hazır betondasınız yani.
Ben hazır betondayım. Hazır beton şey yapıyoruz. Şu an Gebze'nin yani belli bir şeyini biz döküyoruz. İşler de iyi, Allah'a şükürler olsun. Hani milletin dediği gibi de öyle ben göremedim yani şey yapan ama tanıdığımız, bildiğimiz insanların zor durumda olduğu gördüğümüz insanlar da var. Şey yaptığımız insanlar da var. İnşallah iyi olacak.
Süreçte ne tavsiye ediyorsunuz iş hayatındaki insanlara işlerinin daha iyi olması için?
Vallahi herkes yaptığı işi doğru yapsın bence.
Yani oyunun kuralına göre.
Doğru, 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 doğru yapsın. Hakkıyla yapsın. Bence ondan sonrası zaten kendiliğinden gelir. Kendiliğinden gelir. Bir de devletimize güvenelim yani. Ben bunu söyleyeceğim insanlara yani.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ya çok sağ ol.
Evet, Gebze Spor Başkanı Recep Avcı ile beraberiz. Recep Avcı aynı zamanda gayrimenkul sektörü içerisinde. Sayın Başkan, süreçle ilgili neler söyleyeceksiniz? İş hayatıyla ilgili, gayrimenkul sektörüyle ilgili.
Gayrimenkul sektörüyle ilgili bölgemiz çok hareketli. Sanayi kesiminde çok hareketli. Şöyle sanayide planların bitmesi, şu anda Cumhurbaşkanı'nın gelmesiyle planlar hızlı bir şekilde yürüyor. Planların bitmesiyle şu anda yer yok. Sanayicinin yapacağı yer yok. Planlar bitince hemen sanayici harekete geçiyor. Konuttan çok sanayi üretimi var. Sanayi üretimi var. Sanayi açılırsa, Gebze'deki imar açılırsa sanayi imarları, Gebze'de hareketlilik daha çok olacağını düşünüyorum.
Peki pandemi süreci gayrimenkul sektörünü nasıl etkiledi?
Pandemi süreci gayrimenkul sektörünü şöyle, insanlar tabii sokağa çıkamıyor, yemek yemiyor, sohbet edemiyor, konuşamıyor, konuştuktan ticaret doğar. Ticaret doğmayınca da sektörü ister istemez etkiliyor. Özellikle daire satışlarını çok etkiledi. Ama zaten Gebze'de konut projesi yok. Belirli bir bu konut olarak proje yok. Ufak binalar var, mahalle kültürü var Gebze'de. Mahalleler arasında bina satılıyor. Gelinini evi almak isteyen aman bu mahalleden gitmesin diyor. Mahalle hangi mahalle olursa olsun bina, tek binalar hemen satılıyor. Onun için Gebze'de çok etkili bir şey olmadı yani. Çok etkilemedi.
Peki çok teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olun. Efendim, Gebze'nin genç iş adamlarından Sayın Gökhan Altıntaş'la beraberiz. Birçok alanda, ticari alanda faaliyet gösteriyorsunuz. Süreçle ilgili neler söyleyeceksiniz? İş hayatının içinde bulunduğu durum nedir? Sizin ticari işleriniz nasıl gidiyor?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Televizyonunuzun hayırlı olmasını diliyorum bölgemize. Zorlu koşullardan geçiyoruz tabii. Gerek dünya olarak gerek Türkiye olarak. Biz de bu koşullara mümkün olduğu kadar ayak uydurmaya çalışıyoruz. Zorluklara direnmeye çalışıyoruz. Zaten önemli olan zor zamanlarda ticaretini en iyi şekilde yürütmektir. Kolay zamanlarda herkes yönetir. Biz de gerekli önlemlerimizi aldık. Ama ben bu sürecin geçici olduğunu düşünüyorum.
Önümüzdeki günlerde, yani yılın ikinci çeyreğinden sonra gerek dünya gerek Türkiye'nin daha sürece daha iyi ayak uyduracağını düşünüyoruz. Hem Covid'in getirdiği zorluklar, pandeminin getirdiği zorluklar ama ikinci çeyrekten sonra da ben düzeleceğini düşünüyorum. Yavaş yavaş 2021'in sonunda da artık özlediğimiz güzel günlere kavuşacağımızı düşünüyorum.
Peki Sayın Başkan, her şeyi çok kısa sürede özetlediniz. Çok teşekkür ederiz. İş hayatında başarılar.
Rica ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Efendim, Gebze Ticaret Odası Meclis Üyesi ve Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Abdurrahman Aslantaş'la beraberiz. Kendisi iş dünyasıyla ciddi ilişkiler içerisinde. Efendim, iş hayatının, sanayinin genel durumu nedir bölgemizde?
Şimdi genel anlamda sanayide fazla sıkıntı yaşanmadı. Döviz kurlarının yüksek olması hasebiyle ihracat cazip durumda oldu. İthalat bu vesileyle de ithalat da nispeten azaldığı için sanayicilerde genel anlamda sıkıntı olmadı. Ancak pandemi dolayısıyla verim azaldı tabii. Yani elemanların gerek direkt Covid'li olması gerek temaslı olması hasebiyle üretimde aksamalar oldu ama genel anlamda sanayide fazla bir sıkıntı yok, gözükmüyor.
Biraz önce Gebze Ticaret Odası Başkanımız da bizimle birlikteydi.
Evet.
5000 civarında istihdam artışı olmuş Covid sürecinde. Bu farklı bir olay. Siz neye bağlıyorsunuz bunu? Sizin iş hayatınızı nasıl etkiledi?
Şöyle bir defa Avrupa'daki üretimin daha fazla etkilenmesi sebebiyle, çalışma koşullarının zorlaşması sebebiyle üretim ve sipariş Türkiye'ye yönelik bir miktar daha arttı. Çin'de de zaten navlun fiyatlarının artması ve Çin'in Amerika'ya ciddi ihracat yapması sebebiyle de Türkiye bu anlamda cazip noktaya geldi. Türkiye'nin yıllardan beri söylediğimiz en büyük sıkıntılardan birisi nitelikli eleman sıkıntısı var. Bu maalesef büyüyerek devam ediyor ve bu bölgede sanayinin başkenti olduğu için hala eleman arayan sanayicilerimiz var, firmalarımız var. Bu konuda maalesef sıkıntılar devam ediyor.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bölgemizin sevilen iş adamlarından ve çelik konstrüksiyon işiyle uğraşan sevgili İlyas Özdemir'le beraberiz. Sayın Özdemir, iş hayatının sorunlarını konuşuyoruz. Nedir pandemi sürecinde yaşadığınız sıkıntılar veyahut da iş hayatını nasıl etkiledi?
Öncelikle arkadaşımızın petrol hayırlı olsun diliyorum. İş hayatı sanayi sektöründe en büyük sıkıntımız eleman sıkıntısı. Ara eleman sıkıntısı. O yüzden bunun gibi, yoksa sanayide işlerimiz iyi. Üretim devam ediyor.
Yani önemli bir sıkıntı olduğunu çok düşünmüyorum ama bütün sıkıntımız eleman sıkıntısı.
Evet. Siz demir çelik sektörüyle çalışıyorsunuz. Sizi nasıl etkiledi?
Bizi etkileyen doların dalgalı olması. Hakikaten malzeme bulamıyoruz. Dolar düşse bile malzeme düşmüyor. Dolar olarak yükseliyor. Bu da herhalde pandeminin etkisiyle üretimin düşmesinden dolayı herhalde. Büyük bir malzeme sıkıntısı çekiyoruz.
Peki sektörün 3-5 ay sonrası nasıl olur? Siz ne bekliyorsunuz?
Valla ben iyi olması taraftarıyım, yani olacağını düşünüyorum. Çünkü gayet yoğun işler. Ben iyi temenni ediyorum, iyi olacağını temenni ediyorum.
Peki, biz de sizin gibi o temennilere katılıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Sağ olun Mustafa kardeşim.
Bölgemizin genç iş adamlarından ve siyasetçilerinden Baran Aydın'la beraberiz. Aynı zamanda Gebze Ticaret Odası Meclis Üyesi. Efendim sıkıntılarla ilgili konuşuyoruz. Pandemi sürecini konuşuyoruz. Sizi nasıl etkiledi?
Yani şöyle, ben aynı zamanda gıda sektöründe de faaliyet göstermekteyim. En çok müzdarip olan sektörlerden birindeyiz. Bu konuyla ilgili yani hükümetin politikasını olumlu bulmadık. Sonuçta memleketin her yerinde, her köşesinde kongreler var, kongreler yapıyor. Ama restoranları işte dakikalık aç, kısım aç. Zaten bizleri de emin olun geçen en sonki kısıtlamada açmasının sebebi kongrelerle ilgili. Kongrelerden dolayı vatandaşa duyduğu mahcubiyetle alakalı hükümetin açtığını düşünüyorum. Ama gerçekten ülke, memleket sıkıntılı. Yani çok ciddi anlamda insanlar zorluk çekiyor. Biraz daha esnafa yönelik, yani esnafı olumlu yönde etkileyecek çalışmalar yaparlarsa mutlu oluruz.
Peki gıda sektörünün açılmasıyla, daha çok kafeterya ve restoranların açılmasıyla beklediğinizi bulabildiniz mi? Durum nedir şu anda?
İnsanlar hala tedirgin, insanlar hala korkuyor. Kısmen diyelim ama eskisinden biraz daha iyi tabii, çok şükür. Eskisinden biraz daha iyi.
Peki Covid süreciyle ilgili soruyorum. 3-5 ay sonrasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz, ne bekliyorsunuz?
Yani yazın mutasyon uğrayacağını söylüyorlar. Yazın havaların iyileşmesiyle bu gripin daha da azalacağını söylüyorlar. Şu an hiç kimse bir şey bilmiyor. Tabii hiç kimseyi de suçlayamayız yani. Beklenti bekliyoruz. Havaların ısınmasını bekliyoruz. Mutasyon uğramasını bekliyoruz. Son durum bu. Başka bir sıkıntımız yok.
Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür.
Sevgili Ercan Altınkaya ile birlikteyiz. Efendim hayırlı olsun. Çok güzel bir açılış oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Valla ben bu soğuk havada, böyle bir havada bizi yalnız bırakmayan, özellikle pandemi ortamında sevgili dostlarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. Gebze Kimyacılar OSB Yönetim Kurulu'na da çok teşekkür ediyorum. Böyle bir tesisi bizlere layık gördüğü için, güvendiği için. Aynı zamanda Opet ailesi de tam kadro buradaydı. Gurur verici bir açılış oldu. Sizlere de basın olarak özel ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah Dilovası'na, Gebze'mize, ülkemize hayırlı bir tesis olur.
Efendim yan tarafta sosyal tesis denildi, açılmadı. Bu yan tarafa yapacağınız tesisler nedir?
Biz daha çok buraya, burada da görüyorsunuz, daha çok gıda üzerine düşünüyoruz burayı. Kaliteli işte ulusal markalar, ulusal çapta Ün yapmış markalarla gıda olarak burada sosyal bir yaşam alanı tesis etmeyi düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Biz de bol kazançlar diliyoruz. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.